Merhabalar.
Merhabalar.
Bakalım Neler Olacak'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde birazcık pazarlama konuşacağız. Yeni ürünü konuşacağız. Fakat bu ürünü günümüzün güncel konulardan bir tanesi olan elektrikli araçlar üzerinden ve birazcık da togg üzerinden konuşacağız. Tabii ki başka örneklerimiz de olacak ama programın güncelliğini sağlaması açısından birazcık togg bu programın ana eksenini oluşturacak. Aslında birkaç bölüm önce biz bu elektrikli araçlarla bir program çekmiştik. Ve burada da hem Türkiye'de BYD'nin pazara girişi, fabrika kuruşu ve bunun üzerine elektrikli araç piyasasındaki rekabeti konuşmuştuk.
Evet.
O gün de birazcık hani o programın devamı demesek de o programdan esintiler sunabileceğimiz bir bölüm olacak. Öncelikle başlamadan önce bütün izleyicilerimize, dinleyicilerimize ilgiler için teşekkür eder ve programı, kanalımızı hem Spotify'dan hem de YouTube'dan takip etmelerini, yorumlarını ve beğenilerini bizimle paylaşmalarını hatırlatalım. Evet Ömer'cim, birazcık burada biliyorsun hani elektrikli araçlar, otomotiv <laughs> sektörü senin daha uzmanı olduğun, bildiğin konular.
Evet.
O yüzden birazcık sana atarak başlayacağım pası.
Tamamdır.
Ne diyorsun? Yani hani pazarlama üzerine konuşacağız ama togg yeni bir ürün nihayetinde. Piyasadaki bir ürünün life cycle'ına baktığın zaman aslında ikinci senesi mi, üçüncü senesi mi aslında daha çok başında.
Evet.
Fiyat performans olarak konuşabiliriz. Ben birazcık bu konuda senin düşüncelerini merak ediyorum.
Evet. Şimdi geçen bölümde, 11. bölümde konuştuğumuzda şöyle bir ifade konuşmuştuk. Doğum sancısı. Yani her yeni ürün piyasaya çıktığı zaman da bir doğum sancısı da çıkar. Bu hangi marka olursa olsun mutlaka bu sancıyı yaşar.
Doğru.
Çünkü yeni bir üründür. Yeni evrilmiştir. Şimdi TOGG'un da bugünkü gündemi seçmemizin amacı bu doğum sancısını konuşmak aslında. Çünkü şimdi haberlere baktığımız zaman da trendlerde togg var ve baktığınız zaman da Ağustos ayında 600 adet sattı. Neden böyle diye konuşuyor. Şimdi bunun bir ekonomik kriz boyutu var. Hani insanlar kredi çekip araba almak istemiyorlar.
Doğru.
Hani parayı oraya yatırmak istemiyorlar. Bu birinci boyutu. İkincisi de çok speküle olan işte TOGG'un arızalarıydı vesaireleriydi kısmı var. Biz tabii arızası vesairesiyle çok fazla konuşmayacağız. Çünkü ben togg ekibini çok iyi tanıyorum. Deli gibi de çalışıyorlar ve hakkını da veriyorlar bana sorarsanız. Ama eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bir doğum sancısı var. Yani
Tabii her üründe, her teknolojik üründe olduğu gibi aslında.
kesinlikle. Ve togg da biraz hızlandırılmış bir projeydi. Tamam, Türkiye'nin elektrikli araç hikayesi 2015'lere, 2014'lere dayanıyor. Daha o zamanlarda izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz hatırlarlar. Saab 903'ün lisanslı alımı yapıldı. Oradan araç geliştirmeye çalışıldı. En sonunda Türkiye'nin otomobil girişim grubu kuruldu ve şu anki bildiğimiz işte T10F dediğimiz, T10X dediğimiz araçlar geliştirildi ve piyasaya çıktı. Ve bu geliştirme piyasaya çıkma süreci yaklaşık 2 sene gibi bir süre. Yani 2019 Aralık ayında lansmanı yapıldı. 2023'te de teslimatları başladı. Yani baktığınız zaman da yani 2019 Aralık, yani 2020 diyelim ve arada tabii Covid'de 2020 Aralık'ta yani lansmanı yapıldı.
Doğru. Doğru.
3 ay sonra Covid başladı.
Talihsiz bir dönemde, evet.
Hani bunları eğri oturup doğru konuşmak lazım az önce dediğim gibi. 3 yıl gibi bir sürede bu ürünün sıfırdan geliştirilmesi. Şimdi piyasada buraya bir es vereyim, hemen buraya geri geleceğim.
Tabii.
Piyasada şunlar da var işte, yok Pininfarina'ya yaptırıldı, oydu buydu. Tabii ki hizmet alınacak. Hani bir ürünü yerine getirmek için hani her şeyini kendiniz yapmanız mümkün değil. Hani tasarım bugün dışarı yaptırırsınız. Ne bileyim elektrikli batarya kısmını.
Gerek de yok zaten.
Tabii yani öyle bir dünya da yok. Şu an Mercedes de bunu yapıyor.
Doğru.
Mesela Mercedes benim ortağı olduğum bir firmadan bazı elektronik parçalarını alıyor.
Doğru.
Niye Mercedes yapamaz mı? Tabii ki parayı yatırır fabrikasına yapar ama buna ihtiyacı yok. Çünkü buna kaybedecek vakti yok daha doğrusu.
Tabii.
Öyle söyleyelim. Bundan dolayı bu hizmeti alıyor.
Her markanın gücüne odakladığı başka alanlar var.
Aynen öyle. Şimdi TOGG'da da geri geliyorum es verdiğim yere. Sıfırdan araba geliştirdiler. Dışarıdan bir sürü iş ortağı kurdular. Yani bu bahsettiğimiz, yani dışarıdan hizmet almak bile oturup bir sözleşme imzalıyorsunuz. Alacağınız hizmetin sözleşmesini yazıyorsunuz. Bunun açıklamasını yapıyorsunuz. Bu bile bir süreç. Devamında bunun yedek parça tarafını tamamlandı. Daha sonra üretici araçların üretim için tesisini kurdu bu Gölcük'te. Gemlik'te. Devamında bu ham maddelerin alımını yaptı. Tedarik zinciri dediğimiz bu tedarik zincirini oturttu. Bunların ödeme planlarını oturttu. Devamında araç satıldıktan sonraki servis kısmını oturttu. Şimdi bunlara baktığınız zaman devasa bir ekosistem kendi içerisinde oluşturdu ve TOGG'un şu anda bir sürü tedarikçisi var. Ama bundan 4 sene önce TOGG'un ismi geçmezdi tedarikçiler arasında. Hani Mercedes'e çalışırsınız, BMW'ye çalışırsınız ama togg öyle bir şey yoktu. Ama şu anda TOGG'un tedarikçisi olmak için çalışan firmalarımız var. Hani bunu bir hedef haline getirenler var. Satış sonrasına baktığınız zaman servis tarafında da TOGG'un da hani oturduğu bir ekosistem oluştu. Şimdi bunların hepsi sıfırdan bir evren yaratmak aslında. Sıfırdan bir sistem kurmak. Biz buna işte teknik anlamda hani Ar-Ge dünyasında doğum sancısı diyoruz. Yani çok kısa zamanda bu işleri yapıyorsunuz. İşte bunların testini, simülasyonu önden çok çok iyi yapmanız lazım. Ne kadar iyi yaparsanız doğum sancınız da o kadar az olur. Olmaz değil, olur.
Gene yani hani doğum sancısı benzetmenden çıkarak soracağım.
Hı hı.
Teşbihte hata olmaz ama doğum sancısı aslında doğumdan önce olur. Yani gerçekte. Bu bahsettiğin artık togg için doğum gerçekleşti. Bir marka var, bir ürün var. Buna rağmen doğum sancısı mı denir? Yoksa biraz daha böyle doğum sonrası işte büyüme sancıları mı demek lazım buna? Ne dersin?
Ya doğum sancısı dememizin sebebi şu. Sancısız doğum olmaz. Ondan dolayı her ürün çıkarken sancısı mutlaka olacaktır. Şimdi bunu ne kadar doğru yayabilirsiniz, ne kadar işte doğum öncesi yaparsanız bu markaya o kadar az zarar verir. Yani burada markanın etkilenmesi söz konusu.
Mesela biraz yani TOGG'u kenara koyalım. Hani marka iletişimlerinde bir yanlış iletişim oluşturmak istemem.
Tabii.
Kore markasına gidelim, Hyundai'ye.
Hı hı.
1990'larda mutlaka hatırlayanlar vardır. Hyundai bir külüstür araba olarak bilinirdi halk arasında.
Doğru.
Fakat şu an baktığımızda da çok prestijli bir araba. Yani bir 30 seneye yakın bir süre var.
Evet.
Hyundai neden öyle bir prestiji vardı peki? Yani şimdi Hyundai uzak doğu arabası, Toyota da uzak doğu arabası. Toyota böyle bir imaj yoktu. Tam tersine Toyota'da alınabilir. Herkes Toyota almak için özellikle o balık sırtı Corolla'lar. Sebebi arızası vardı. Satış sonrasında bir parça geç geliyordu. Baktığınız zaman belki araba çok kaliteli ama oradaki prosesteki bir problem böyle bir imaj oluşmasına sebep oluyor. Bakın hani fabrikadan dört dörtlük çıksa bile. Ne oluyor? Bir kaza yapıyorsunuz. Allah esirgesin. O kazanın akabinde bir yedek parçanız gelmesi gerekiyor. 2 haftada gelmesi gereken şey belki gümrük probleminden, belki X, Y, Z probleminden dolayı size geç geliyor. Bu da markaya zedeliyor. Şimdi ne yapsın Hyundai veya da ne yapsın işte togg durumları var. Az önce bahsettiğim gibi yani bu sadece aracı üretmesi değil. Bunun tedarik zincirini kurması, satış sonrası hizmetlerini kurması, yedek parçaları vesaire bir ekosistem kuruluyor. Bunların içerisindeki her şeyi dört dörtlük yapma imkanınız yok. Bundan dolayı adı doğum sancısı.
Hmm.
Yani sancı her türlü yaşanır. Ha dediğiniz gibi doğumdan önce aslında sancı yaşanır. Ondan dolayı biz doğumu aslında hani doğduktan sonra hani annenin rahminden çıkma değil, annenin rahmine düşme olarak alıyoruz.
Hmm. Hmm.
Yani bu fikir olarak aklınıza düştü. Ben araba yapacağım.
Hmm.
Pazara çıkması, ürünün dört dörtlük oturması aslında doğumdur. Ondan sonra zaten dediğiniz gibi sancı olmuyor.
Hmm.
Ondan sonra bebeğin evrilmesi, büyümesi oluyor. Ama şu anda togg aslında daha doğmadı.
Hmm.
Ne zaman doğar?
Güzel.
Avrupa'ya sattığı zaman satış sonrasındaki biz PPM diyoruz, part per million. Hani milyondaki hata sayısı.
Hmm.
1 milyon araç sattınız. Buradan kaç tanesi arızalı döndü? İşte bunlar 1-2 oranlarına düştüğü zaman, yani 1 milyon araç sattınız, 1 ya da 2 tane arızalı geldi size üretimden kaynaklı. İşte o zaman siz artık doğmuşsunuzdur.
Ki ortalaması odur aslında.
Yani bu rakamlara varmak kolay değildir ama hedeflenen budur. Ve varabilenler de vardır. Varabilen de zaten dediğim gibi doğmuş oluyor.
Hmm.
Tabii burada da firmaların üstüne düşen bir, bu sancıyı olabildiğince az geçirmek. Bu da işte yaptıkları test, simülasyon vesaire ile burası işin biraz teknik tarafı. Bir de marka iletişimini kurmak. Yani mesela togg çıkmadan önce benim konuştuğum insanlar hani hatırlarlar. Herkese diyorum yani bir doğum sancısı mutlaka olacak. Hatta otomotivciler arasında bilinir. Bir araba yeni marka model yapıyorsa ilk sene almayın veya da işte bilmem kaç bin adet basılana kadar o araçtan almayın, ondan sonra alın. Çünkü onlar doğum sancılıdır diye. Yani otomotivciler arasında bu bilinen bir denklemdir. Şimdi marka da bunu bildiği için iletişimini buna göre kurması lazım. Yani potansiyel arızanın nereden geleceğini bilmesi lazım. Tedarik zincirinden de olabilir. Az önce Hyundai'den verdiğim işte serviste sen yedek parçan geç gidiyor olabilir lojistik sebeple ve sen bunu bir şekilde çözemiyorsundur. Ülkeler arası anlaşmadan başka bir şeyden dolayı. O zaman gidip lojistikte güçsüz diye marka iletişimi kurmaman lazım.
Hmm.
Bu süreçlerde yeni bir ürün doğarken İşin marka iletişiminde çok çok büyük bir yük düşüyor. TOGG da bunu aslında ilk başta çok çok güzel yaptı.
Doğru, evet.
Çok güzel bir prestij çizdi, çok güzel bir iletişim kurdu. Sosyal medyada eleştiri aldığı çok noktalar da oldu. Hani arıza yapan TOGG'ların sosyal medyadan kaldırıldı, yani videolara konuldu ve bunun TOGG'un üzerinden hani kurumsal iletişime geçip kaldırdığı da konuşuluyor, duyuluyor. Ki bence çok da yanlış yapmamışlardır. Çünkü markasını lekelemek için bunu herkes yapar. Yani hakkınızda kötü bir haber çıktığı zaman gidiyorsunuz mahkemeye, yayın yasağı getirtiyorsunuz. Yani TOGG'un yaptığı bundan çok da farklı bir şey değil. Biz yapınca iyi de TOGG yapınca mı kötü? Hayır. Kimse markasına laf getirmek istemez. Ondan dolayı bence orada gayet de iyi yürüttüler. Ama tabii şu anda da dediğim gibi bir ekonomik krizden kaynaklı satış problemleri var. Bu TOGG'a has değil. Tesla için de geçerli, BYD için de geçerli.
Otomotiv sektörünün genelinde var zaten böyle bir problem.
Evet, kesinlikle öyle. Artı bu doğum sancısından kaynaklı araç üstündeki problemler, servisteki problemler bunlar var ama bunların hepsi çözülecektir. Çünkü ummalı bir çalışma var. Ben bunu bizzat gözlerimde görüyorum. İçerideki kıymetli arkadaşları görüyorum. Bunun adı 6 aydır, bunun adı 8 aydır, 1 senedir. Bir şekilde bunlar artık nasıl test alırken bunlar kafanızda bir soru işareti değilse bundan bir sene sonra TOGG için de bu artık bir soru işareti olmayacak.
Bir de benim sanki şöyle bir gözlemim var algısal olarak. Biz kendi değerlerimizi ikinci plana atmayı ya da işte başkalarıyla mukayese ederken kendi değerlerimize daha hoyrat davranmayı tercih ediyoruz. Hani küçük bir örnek vereceğim. Futboldan örnek vereceğim. Herkes daha iyi anlasın diye. Bizde çok genelde de olduğu gibi yabancı hayranlığı var futbolda da. Yani yabancı futbolcu transfer ettiğimiz zaman eğer elimizde yerli olup en az onun kadar performans gösteren, aynı pozisyondaki diğer oyuncu kadar performans gösterse de yedekte bıraktığımız, ya işte öbürüne o kadar para verdik, işte şu kadar büyük bilinen takımdan geldi, o yüzden onu oynatalım deyip yerli futbolcumuzu yedekte bırakıp hatta bir de üstüne onu acımasızca eleştirmek gibi bir şeyimiz var. Bence hani bu örneği şunun için verdim. Bu bizim artık son yıllarda sıklıkla başvurduğumuz bir yöntem oldu. Sanki benzer bir durum burada da var gibi düşünüyorum.
Kesinlikle. Doğru. Yani futbolcudan örnek verdin. Direktman aile içi iletişime bakalım. Hani genelde anne babalar hep kendi çocuklarını yüklenirler.
Doğru.
Niye burayı terbiye edebilirler? Şimdi gidip elin oğluna, kızına laf söylemek bizim kültürümüzde yok aslında.
Bir de gücü de birazcık buraya yetiyor. Yani etki alanı da kendi.
Tabii o da. Aynen, kesinlikle gücü de biraz buraya yetiyor. Yani hepimiz bunu yaşamışızdır ve yaşınızın hani 10-15 olması önemli değil. Yani 40 yaşına da gelseniz babanızdan fırça yiyebilirsiniz. Yani bizim kültürümüzde bu var.
Doğru.
Bu bizim kültürümüzde olduğundan dolayı isterseniz buna devrim arabası deyin, isterseniz bugün TOGG deyin veya da uçak deyin, gemi deyin. Bu evet dediğiniz gibi var. Biraz da bunun da boyutu var. Biraz daha kendi malımızı eleştirmek, kendi ürünümüzü eleştirmek biraz daha rahat oluyor. Ama şunu unutmamak lazım. İlk başta kurulan cümle kendi ürünümüz.
Evet. Yani bence de bunu Unutuyoruz çoğu zaman. Sadece TOGG özeline değil pek çok yerli ve milli bir kavram oldu, bir etiket oldu. Onu da kullanmakta bir beis yok. Pek çok yerli ve milli üründe, hizmette ya da işte yeni bir değerde bunu birazcık öteliyoruz. Bunu yapmamak lazım gerektiğini düşünüyorum ben de. Yani ben de bir pazarlamacı olarak bakacak olursam yani sen teknik olarak yaklaştın ve doğum sancısı dedin. Tabii ki şey çok önemli. Yani özellikle teknoloji ürünü ortaya koyuyorsan, büyük Ar-Ge süreçleri öncesinde gerektiren bir ürünse bu, otomobil gibi, ne bileyim yüksek teknoloji ürünleri gibi, beyaz eşya gibi. Burada açıkçası piyasaya sunduktan sonra, müşterinin kullanımına sunduktan sonra çok da fazla teknik hataya yer vermemek lazım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla işte sen daha iyi biliyorsun. Mühendis ekipleri, Ar-Ge ekipleri, işte test ekipleri bu yüzden oluyor. Bu aslında her sektörde böyle. Ama nihayetinde yani şunu da gözden kaçırmamak lazım. Bunu daha önce pek çok marka hikayesinde de pek çok şeyde de duymuşuzdur. Yani bunu Peugeot'da yaptı, Rolls-Royce'da yaptı. Yani her üründe bir problem çıkabilir.
Tabii ki.
Her ürün öngörülemeyen bir takım problemlerle sahaya çıktığı zaman karşılaşabilir.
Mutlaka.
Bunu bir cepte tutmak lazım. Ama tabii ki yani bunun oranları, kullanıcı tarafındaki yani bu problem eğer arabanın son sürat giderken durmasıysa başka bir şey. İşte ne bileyim hani küçük performans problemleri ise başka bir şey. Dediğim gibi TOGG'un yaşadığı problemlere çok hakim olmamakla beraber birazcık bunu da göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum. Dediğimiz gibi şimdi TOGG'u konuşuyoruz. Mesela kendi tarafımdan örnek vereyim. Ben bir Fransız marka araç kullanıyorum. Markasını söyleyeyim yani Citroen. Geçtiğimiz ay araba çalışmadı yani. Hani <laughs> kapısı açıldı ve basıyorsunuz çalışmıyor.
Allah Allah. <laughs>
Yani ve nasıl diyeyim, bir Ar-Ge mühendisi olarak ben bu durumlarda savaşan bir insanım. Hani orasını sök, burasını tak falan filan. Ve arabada yani bir tane ışığı yakamadım yani o kadar uğraşarak uğraşarak ve en sonunda <laughs> araba geldi, çekici yolun ortasına aldı götürdü yani. Hani çalışmayan bir arabayı ve her şey kilitlenmiş bir şekilde zar zor çektiler ters pozisyonda. Bu da başına geliyor. Yani Citroen baktığınız zaman kuruluş yılını hatırlamıyorum ama 60 yıllarda modelleri var yani baktığınız zaman Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda tankların olduğunu hatırlıyorum Citroen marka.
Ben de en az 30 yıllık, 40 yıllık mı? Tabii evet.
Şimdi bu kadar know-how'a sahip bir firma bile bugün bunu artık doğum sancısı denmez buna da böyle kronik problemleri çıkabiliyor.
Doğru söylüyorsun.
Veya da bir gün sabah uyanıyorum, bu sabah başıma gelen aracın içerisindeki göstergeler Fransızca oluyor.
Allah Allah.
Tabii şimdi mesela bu kaydın son 2 dakikasını alın.
<laughs> Yerli ve millilik orada da var demek ki.
Tabii ki şimdi alın kaydın son 2 dakikasında Citroen'leri silin, TOGG koyun.
<laughs>
Güzel bir reaksiyon alır yani bu eleştiri.
Doğru söylüyorsun.
Ama bu Citroen'de gerçekleşiyor.
Ama dediğim gibi buradaki amacımız onu bunu kötüleme değil. Tam tersine bunlar doğum sancısı ve ben bir Ar-Ge mühendisi olduğu için belki biraz böyle polyan olarak bakabiliyorum. Bunlar normal. Firmanın kalitesi de bunları ne kadar aza indirebildiğidir. Ne kadar hızlı reaksiyon verebildiğidir. Sahaya çıkmadan bunları ne kadar tecrübe edebildiğidir. İşte sancı aslında o. Hani sahaya çıkartmadan bunu içeride çözebiliyorsan, sahada müşteriyi ne kadar az bundan verebiliyorsan işte o zaman sen marka olmuşsundur. Ondan dolayı daha TOGG markası doğmadı.
Doğru.
Daha yeni doğacak.
Yani ben bu bakış açısıyla ilk defa karşılaşıyorum. Yani daha önce böyle düşünmemiştim. Özellikle yurt dışına açılma macerası başlamadan sadece Türklerin kullandığı bir senaryoda aslında bunu bizim biraz daha toleranslı olmamız gerekirken birazcık bu konuda acımasız davranabiliyoruz. Ve yani hakikaten aslında çok da doğdu dememek lazım. Çünkü bu birazcık şey meselesi, anlayış, bakış açısı meselesi.
Tabii.
Yani nasıl bakarsanız o şekilde tavrınız ve tutumunuz değişiyor. Kişisel ve bireysel ilişkilerimizde de böyle. Çok sevdiğim bir laf var. Acar Baltaş Hoca'yla bir gün sohbetimizde söylemişti. İnsanoğlu özellikle bu çalışanların yöneticileriyle olan ilişkilerini örnek vermek için söylemişti. Yani bir çalışan yöneticisini seviyorsa ya da bir yönetici çalışanını seviyorsa bir kusur işlediği zaman o kadar da olur der.
<laughs>
Ama sevmiyorsa o kadar da olur mu der. Dolayısıyla aslında bu tamamen bakış açısıyla alakalı. Biz de birazcık o kadar da olur noktasında olmamız gereken bir süreçten geçiyoruz diye düşünüyorum TOGG için.
Tabii tabii. Kesinlikle, kesinlikle. Tam olarak bahsettiğin noktadayız yani. Hani belki konuyu biraz da şimdi pazarlama tarafına çekeyim. Hani bir markanın veya da bir ürünün hani lansmanını yaparken hani orada firmaların üstüne düşen hani en önemli görev zayıf yerlerini bilip pazarlamasını yaparken buna göre pazarlamasını yapması lazım.
Evet.
Hani bugünkü konuyu da seçerken hani pazarlamayı konuşalım. Bir gündemde TOGG, burasını konuşalım dememizin sebebi biraz aslında buydu. Atıyorum satış sonrası hizmetin zayıftır. Yok değildir. Yoksa zaten pazara çıkmazsın. Vardır ama bu zaman içerisinde gelişecektir. O zaman sen gidip ya benim satış sonramda işte şu kadar insan çalıştırıyorum, işte sana 3 saniyede cevap veriyorum dememen lazım. Çünkü en büyük eleştiri oradan yersin.
Evet.
Ondan dolayı pazarlama dilinin de yeni bir marka doğarken önemi bu noktada belli oluyor. Burada öne çıkıyor.
Burada birazcık şeye de bakmak lazım. Yani Türkiye'nin idealist bir marka profesyoneli olarak bunu konuşuyorum. Yani bu topraklardan dünya markası çıkar mı klişesi vardır. Çok uzun yıllardır gündemimizde. Bu topraklardan bir dünya markası çıkacaksa da bunun bir hikayesi olacak, bir zamanı olacak. Yani bu TOGG olabilir mi?
Kesinlikle.
Bence olabilir. Ama bunun için zaman geçmesi lazım. Doğduktan sonra hiçbir çocuk 20 yaşında işe başlamıyor. Yani 20 yaşında doğmuyor hiçbir çocuk.
Evet. Aynen öyle.
Dolayısıyla her şeyin olduğu gibi markalarında bir dönemleri var, stepleri var. Tedrici ilerliyor bunlar. O yüzden birazcık yani buralardan geçecek. Önemli olan buraları hem finansal açıdan ama daha çok algısal açıdan yönetebilmesi markanın. Burada da birazcık yani iletişimcilerine düşüyor iş.
Kesinlikle.
Nihayetinde evet, Türkiye'de birazcık kendi evladını döven bir kültür olsa da bunu da yönetebilmek, bu konuda bir takım şeyleri eğri oturup doğru konuşarak, yani kendi hatalarını da kabul ederek, gerektiği zaman bunları da açık açık söyleyerek, şeffaf bir şekilde anlatarak ama bu konuda destek de isteyerek, yani aslında bunun kolay bir macera olmadığını da insanlara anlatarak iletişim yapmakta fayda var. O yüzden iletişimciler çok iş düşüyor. Bence sadece togg markasının iletişimcilerine değil, bence bütün bu konuda Türkiye'den, bu topraklardan dünya markası çıkarmaya yönelik gayret çaba sarf eden, bu işin bir parçası olan bütün arkadaşlarımın, bütün iletişimcilerin, bütün bu davaya inananların bir yerde bu tarafta yer alması lazım.
Tabii. Tabii.
Bunu şunun için de söylemiyorum. Yani eksik olanları, yanlış olanları sineye çekelim demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Böyle bir şey mümkün değil. Öyle olursa kendi topuğuna sıkarsın zaten. Öyle olursa dünya markası olmanın mümkünatı yok.
Tabii.
Sadece bir birliktelik oluşturmak, bir zihni ortak payda oluşturmak. Eleştiri okey. Nasıl derler, bir hata, sıkıntı, problem varsa bunları dile getirmek okey. Ama bunları çözmeye yönelik refleksleri sadece markaya bırakmamak lazım. Bence burada hepimize düşen bir şey var.
Kesinlikle.
Bir pay var.
Kesinlikle. Çok güzel bir yere geldin. Aslında kapanırken de ben orayı senden yakaladığım yeri vurgulayayım. Ne dedik? Doğum sancısı.
Hı.
Şimdi biz Türkiye olarak dünya markası allade yaratmış bir ülke değiliz. Dünya markalarımız var.
Maalesef.
Yani teknoloji tarafında 2-3 tane var. Oyun firmalarımız var. Onun haricinde global markalara yan tedarikçi olan firmalarımız var. Restoran zincirlerimiz var baktığımız zaman da. Şimdi bunları böyle hepsini bir potada erittiğim zaman da Türkiye'de bir doğum sancısı yaşıyor.
Tabii.
Marka çıkartma noktasında.
Tabii doğru söylüyorsun.
Hani bunlar da bizim doğum sancımız. Hani her şey dört dörtlük olmuyor. En basitinden hani hepimizin bildiği, tüm dünyanın bildiği, hatta böyle söyleyeyim. Nusret en son Dünya Kupası'nda ne oldu? Messi'ye zorluyor diye o kadar itibarı bir anda belli bir oranda zedelendi baktığınız zaman da. Hani buna elbette ki yolundan alıkoymaz. Hani hala büyüyor, hala gidiyor. Ama baktığınız zaman da daha önce başka bir firmanın yaşadığı bu tarz bir olay olsaydı Nusret belki orada çok daha farklı bir davranışta olabilirdi. Veya da atıyorum mesela futboldan bahsettik. Şu anda bizim futbolcularımız bir dünya markası baktığınızda. Hani artık Ardalar diyebileceğimiz bir seri çıktı yani. Hani bir Arda çıkarttık. Barcelona'ya gönderdik. Rüştü gitti Barcelona'ya. Onun öncesinde başka insanlar. Şu an İlkay var diğer takımlarda gibi gibi. Şimdi biz bunları çıkartıyoruz. Ama ne oluyor? Kimisi bazen kavga ediyor. Sinirine yenik düşüp. Kimisi kamerada gözükmemesi gereken yerde gözüküyor. Bu bile bir markadır.
Şimdi bunların hepsi de bir tecrübe. Bundan dolayı Türkiye markalaşma noktasında doğum sancısı yaşıyor. Şimdi ben oraya paketlemek isterim.
Yo.
Bundan dolayı her geçen gün daha da iyi olacağız. Markalarımız daha da güzel olacak.
Yo, çok doğru.
<laughs>
Sadece bu konuda birazcık hassas ve dediğim gibi idealist bir markacı olarak ve bu konularda çok hem konuşmayı seven hem de dertlenen bir adam olarak söylüyorum.
Evet.
Ben şöyle bakıyorum bu olaya. Dünya markası çıkarttık diyebilmek için bir şeylerin olması lazım. Yani ölçülebilir bir şeylerden bahsediyor olmamız lazım.
Evet. Kesinlikle.
Yoksa dünyaya açılan, Edirne'nin ötesine geçen, yurt dışına satış yapan, yurt dışında satış yapan, yurt dışındaki insanlar tarafından tercih edilen pek çok ürünümüz, hizmetimiz var. Ama dünya markası olmak bu değil işte.
Evet.
Kavramları ya da işte konuştuğumuz şeyleri tanımlarken ya da bir şeye bir çerçeve çizerken doğru bakmak lazım. Benim en azından benim bu konudaki ölçütüm şu. Brand Finance diye çok yani dünya çapında markaların değerlerini ölçen, marka değerlerini ölçen bir kurum var. Bu kurum her sene farklı kategorilerde ve genel kategoride dünyanın en değerli markalarını seçiyor. Dünyanın en değerli markası listesinde ilk 10'da yokuz. İlk 50'de yokuz. İlk 100'de yokuz. Bir Türk markası yok bunların arasında. İlk 500'de yokuz. İlk 1000'de sanırım bir siber güvenlik markasının girdiğini söyledi geçenlerde arkadaşım ama emin değilim çek etmediğim için ama eğer yoksak bir dünya markamız var diyemeyiz bence.
Hı hı.
Tabii ki dünya çapında bilinen markalarımız var ama bu bir dünya markasının herkesin tercih ettiği, herkesin o kategoride algıda, çünkü marka değeri birazcık algılarla ilgili, birazcık değil çok fazla algılarla ilgili.
Evet.
Ben böyle olmadığını düşünüyorum ama şeye katılıyorum. Olmamış olması olmayacak anlamına gelmez. Bunun için çalışmaktan vazgeçeceğimiz anlamına gelmez. Bu yolda yürümekten geri duracağımız anlamına gelmez. Yürüyeceksek de her ne kadar birazcık bu süreç uzasa da evet yani buna da doğum sancısı diyebiliriz. Bizim doğumumuz biraz geç olsun ama güç olmasın.
Tabii. Tabii tabii. Tabii tabii.
O minvalde evet katılabilirim söylediklerine.
Aynen. Yani dünya markasında bir bölümde konuşmakta bence fayda var. Yani dünya markası nasıl olunurdan ziyade dünya markası ne demektir?
Bence de.
Ne olursa dünya markası diyebiliriz.
Bence de bunun...
Aslında güzel bir noktaya değindin. Çünkü tartışabileceğimiz güzel konular da var. Yani Nusret dünya markası mıdır? Elon Musk dünya markası mıdır? <laughs> Gibi böyle masaya yatırıp belki evet aynen bir sonraki bölümümüz veya da sonraki bölümlerden bir tanesi üzerine odaklanalım.
Evet. Marka mefhumunu konuşalım. Evet. Tamam.
Bugün burada bitirelim abi istersen.
Tamam, memnuniyetle. Bence gayet keyifli oldu yine.
Aynen değerli yorumlarınızı bekliyoruz. Daha önce de dediğimiz gibi hani TOGG'u ikinci konuşmamız sizin yorumlarınız çerçevesinde, sorularınız çerçevesinde biz değerlendirerek sonraki bölümlerin içeriklerini belirliyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. Takip etmeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.